Başarılar diliyoruz.
Yoruldu bu hayvan.
2 dakikası var. Saat tutun.
Hangisi?
Apache bunu 2 dakika.
Hangisi yenecek?
Edemez.
Hangisi yenecek? Sen tosunların hiç anlamıyorsun.
Ulan ben bir şişe viski aldım buna. Ne edeceğiz?
Öbür tosunlar gibi kapanırsa Apache'nin esas 2 dakikası var.
Ya.
Hemen açıp kendin atar.
Reis ben de ona yönleniyorum ya. Bu çok fazla yara aldı.
Ne alır alsın.
Yok, hemen gidecek mal değil de.
Evet, bir tane bırakacak.
Ona göre darbelidir. O dinç.
Darbe.
Uyuyor.
Ya hiç güreşmedi diğeri ya.
Hem kafadan hem vücut olarak yok.
Vallahi yenerse onu ben de alkışlarım o tosunu. Çünkü şöyle o kadar hak etti.
Tabii canım, hak etti adam. Ha? Yalnız izleyin şimdi.
Apache'yi mi?
Azarayı açarsa bu sadece izle.
Bu.
Evet, aralarsa Üzeyir bunu biç.
Kaldır
Kilosu da az, bunu ne eder biliyor musun?
Ha yok, eski bu vuramıyor.
Kuş kadar olsun sen. Az aralasın seyredin.
Bu beyaz çok kip tosun.
Ne olur olsun beyazın 50 saniyesi var. Başlar başlamaz saniyeyi başlar.
Beyaz onu yer.
Oğlum beyaz yensen ki viski alak içersin. Pok yer.
Şak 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 diyorsun.
Ama bu yenecek de.
Yalnız ben yenince iki viski alıyorsun.
Buranın şampiyonu bugün beyazdır.
He.
Ben sana o kadar dedim.
Eyvah o gözlerin aman abi.
Açmıyor ona.
O gözün aman.
Beyaz açmaz.
Açmıyor. Açsa ne edecek görürsün.
Sikerim ya.
Of of ulan boz maşallah subhanallah sana ya.
Buz onu da yiyecek.
Hay maşallah pehlivanlara.
Açmıyor abi, açmıyor. Açsa var ya.
Kıymetli güreş severler, bu iki pehlivana da şöyle kuvvetli bir alkış alalım sizlerden.
Oo, oo.
Hay maşallah.
Dağıttı bak.
Siktir be.
Ya uşaqlar o nedir onun?